Ya bu filmlerde hep görüyoruz ya, işte atından düşüyor veya işte yaralanıyor, bir şey oluyor, at geliyor onu sırtına alıyor veya işte yanında bekliyor, onunla duygusal bir an geliştiriyor. Bunlar peki doğruluk payı var mı bunların?
Şöyle söyleyebilirim, yani çoğunlukla tabii ki ay binicim düştü dur ben onu alıp <laughs> sırtıma geri koyayım demezler. Ama at binicisi düştüğünde üstüne basmamaya çok özen gösterir. Veya binicisi düştüğünde durup bekleyebilir. Veya gerçekten yurt dışında çok yaygın atlı terapiler, yani insanlara, hastanedeki insanlara atlı terapiler yapılıyor. Çünkü gerçekten solunum sistemleri, işte insanı hissediş tarzları, onlara nasıl yaklaşacağını öğrenmiş bir at, insanla bağ kurmuş bir at gerçekten inanamayacağınız derecede şeyler düşünebilirler. Ya burada ben bir örnek vermek istiyorum. Benim şu an artık 13 yıllık beraber olduğum bir atım var. Kendisi bana hediye edildi. Şu yüzden hediye edildi. Kendisine binen herkesi bu zamana kadar üstünden düşürmeyi, kaçırmayı, başaramıyorsa yere yatmayı birisi üstündeyken yapan bir at. Ve bunu bir tek yani bana yapmıyordu. Ve o zamanlar küçüktüm yaş olarak. Sonrasında işte ben yalvarıyorum at sahibine, işte diyorum ki lütfen ben çalıştırayım, bunu çok uysal bir at yapacağım işte filan. Kendimi de kanıtlamaya çalışıyorum. Çünkü aynı zamanda kulüp sahibi. Sonrasında ben bir şekilde atı çalıştırmaya başladım ve şöyleyim. Hani sabah erkenden geliyorum ve onu arenaya manej deriz biz atların çalışma alanına. Salıyorum maneje ve yakalamacı oynuyorum atla. Böyle ahırdan içeri girdiğimde ahırın en arka kısmında kalıyordu. Günaydın diyorum ve arkadan bir kişneme sesi. O şekilde başladı bizim ilişkimiz. Daha sonra tamamıyla benimle çok iyi, çok iyi işler yapıyor ama başkalarıyla arası pek de iyi sayılmaz. Biraz güven problemi vardı sanırım. O problemi de sadece benle aşabiliyordu. Ve o dönem benim çocukluk dönemim. Kendisi bana bir abla oldu. Aynı zamanda bir ayna <laughs> oldu diyebilirim. O özgür ruhu, benim de o özgür ruhum. Birbirimize çok yakındık. Sonrasında ben başka bir çiftliğe geçtiğimde yine evime 20 dakika falan yürüme mesafesi. Bazen çiftlikte kalıyor, bazen evde kalıyor. Çiftlikte kalıyorsa ve ben çiftliğe gitmiyorsam hemen kaçıp eve geliyor. Evde beni bulamayınca tekrar çiftliğe geri gidiyor. Evde kalıyorsa ve eve gitmediysem bir gün hemen çiftliğe kaçıp geliyor ve her türlü kapıyı, engeli aşıp bunu başarabiliyor gerçekten. İnsanlar buna engel oluyorsa gün içinde gece bir plan <laughs> kurup öyle geliyor. O yüzden hani gerçekten bunu akıl edip beni nerede bulabileceğini düşünüp beni görmek istemesi çok hoş ve gerçekten bunu isteyebiliyorlar bir insana bağlandıklarında. Bu da böyle bir hani <laughs> bilgilendirme olsun, örnek olsun at ve insan bağı açısından.
Peki yine al karısı nedir?
Alkarısı tabii insanların çoğunun inandığı ve insanlara aktarılan şekilde bunun bir ruhani varlık tarafından atın sahiplenildiğini, binildiğini ve saçının örüldüğünü düşünülüyor. Şöyle, bu bir inanç meselesi. Bilimsel olarak da tam bir açıklaması yok tabii ki ama benim kendi tecrübelerimden yola çıkarak fikrimi soracak olursanız daha çok şöyle: atların yeleleri kalın ve kuru biraz. Onlar talaşta, toz malzemede, samanda yatıyorlar ve o tozlar ona yapışıyor. Yatmasalar bile yapışıyor. At kafasını hareket ettirdiğinde, ben 2 dakika içinde gözümün önünde oldu bu olay. Atımı yeni yıkadım. İşte biraz hareketli ahırın içinde bağlı duruyor. Ve bir yandan tımar yapıyorum. Şöyle bir kafasını salladı. Bir baktım 2 dakika içerisinde al karası örmüş dedikleri şekilde örülü buluyorum. Yani görüyorum saçını. Ve aynısını aslında ben de yaşıyorum. Neden? <laughs> Çünkü çok uzun saçlarım var. Ve haliyle bakması zor oluyor. Atların içinde toz oluyor. Dolayısıyla bu şekilde birbirlerine dolanıp böyle bir görüntü oluşturabiliyorlar. Yani bu bence bir rivayet.
Peki yine hep konuşulan atlarla ilgili bir gerçek mi diyeyim? Atlar hiç yorulmuyor mu?
Bilimsel olarak cevap vereceğim buna. Atlar yoruluyorlar tabii ki. Ama atlar laktik asit biraz az ve geç üretiyorlar. Dolayısıyla atlar aslında çalışmadan sonra o yorgunluk çöküyor. Dolayısıyla biz de hani mesela ağır antrenmanlar sonrası laktik asit bağlayıcılar yaparız atlara. Ama işte bu hırsa kapıldığında çok koşup çatlaması, midesi yem doluyken bunu yapması, bu şekilde aslında ortaya çıkıyor. At çok koştu, çatladı, öldü. Aslında biraz öyle olur. Yani çünkü tıkandıkları, kondisyonlarının yetmedikleri yerde durmak istiyorlar. Eğer bir yarış veya bir farklı bir ilaçla desteklenmediyse, atı nabzını yükseltecek veya yorulduğunu erteletecek bir şeyle desteklenmediyse hani atlar kondisyonları kadar gidiyorlar zaten.
Peki en dayanıklı at sizce hangi tür, hangi cins?
Şöyle, dayanıklılığa geldiğimizde branş olarak da sportif bir dayanıklı at soruyorsak burada, bu at yani dünyaca bilinen Arap atlarıdır. Hem metabolik anlamda hem fizyolojik anlamda çok dayanıklı atlar, uzun kilometrelerce gidebilen atlar. Sportif açıdan uzun kilometreler yapabilecek bir de American Quarter dediğimiz, hatta çeyrek mil olarak bilinen American Quarter atları var. Onlar da fizyolojik olarak çok kuvvetli atlar ama metabolik olarak geldiğinde Arap atları daha kuvvetlidir.
Peki Türk atı diye bir şey var mı peki? Yani her işte Amerikan dediğiniz, işte İngilizler var bildiğim İngiliz atı, işte Arap atı gibi. Türk atı diye bir şey var mı?
Evet, Türk atı diye bir şey var. At camiasında yerli at olarak bahsederiz Türk atlarından. Şu andaki güncel olarak ben bilgisini vereceğim. Çünkü bunun geçmişi ve birkaç söylentileri var. Mesela Arap atlarının Türk kanından geldiğine dair makaleler var vesaire. Ama ben güncel durumdan bahsediyorum. Güncel durumda bizim yerli atlarımız daha ufak boylu, tıknaz, daha kalıplı ve aslında fizyolojik olarak gerçekten ve hava şartlarına çok uyumlu atlar. Çünkü işte Kapadokya gibi, işte Nevşehir gibi yerlerin de çok keskin soğuğu ve sıcağına dayanabilen atlar. Böyle bir evet kan hattımız var. Fakat Bu kan hattı pek sportif bir başarıya uygun değil. Muhtemelen zaten bu atların küçük olmasının sebebi zamanla artık atların daha çok maden ocaklarında kömür çekmek için kullanılmasından dolayı muhtemelen eşleşmeleri daha küçük olmasına yönelik yaptılar diye ben tahmin ediyorum.
Bu yılkı atları buraya ait bir şey midir?
Evet, evet.
Peki bu at fiyatları neye göre belirleniyor? Mesela işte en pahalı at en iyi at mıdır mesela?
Bunu şöyle açıklayabilirim. İki farklı karşılaştırma yapayım. Ben neye göre at istiyorum? Evet, ben Arap atı istiyorum. Endurance yapacağım ve şampiyonalar koşabilecek, uluslararası yarışlara az çok gidebileceğim, 80-100 kilometre koşabileceğim bir endurance atı istiyorum. O zaman 15.000 euro gibi, 20.000 euro gibi, maksimum işte çok sağlam, çok iyi bir at 30.000 euro gibi bir rakama çıkar. Ama ben işte aynı kademelere denk gelen bir engel atlama atı istiyorum. Engel atlama branşında aşağı yukarı aynı hedefi koyuyorum. Ben 1.10, 1.20, 1.30 bir engel atlayacağım. Yarışlarda aktif olacağım diyorum. Ama bu sefer 50.000 euroluk aynı derecede sağlam bir atı bulmam için 50.000 euroluk bir bütçe ayarlamam gerekecek. Yani bu eğitimine göre, branşına göre, bulunabilirlik, ulaşabilirliğe göre çok değişebilen bir şey. Özellikle Türkiye'de. Çünkü her yıl hipodromdan çıkan atlarla, yüzlerce atla biz endurance yapıyoruz şu anda. Ve Arap atı bulmak çok kolay engel atlama atına nazaran. Tabii ki bunun sağlamını bulmak zor işte ama bir şekilde endurance'a adapte edebileceğimiz Arap atı bulabiliyoruz. Çok ulaşılabilir engel atlama atlarına nazaran ama engel atlama atlarının çoğu yurt dışından ithal edilerek geliyor. Türkiye'de çok fazla üretimi yok. O yüzden şimdi ben diyemem ki sana bu engel atlama atı daha iyi Arap atından pahalı olduğu için. Hayır değil. Çünkü ben engel atlama atını alıp aynı seviyede endurance koşamam. Engel atlamaya göre iyi. Ya da bu Arap atı daha iyi de diyemiyorum. Dolayısıyla bu atın öncelikle ne yaptığına bağlı. Ben bu atı ne için istiyorum? Ne kadar zor bulunabilir? Bulunabilirliğine bağlı. Yani sportif anlamda, görünüm anlamda mı? Yoksa ben bunu bir şov anlamında mı kullanacağım? Önce buna karar verip ona nazaran sağlık, daha sonra hedefine göre değişebilen şeyler bunlar.
Peki yani şu konuda benim merak ettiğim konulardan bir tanesi. İşte atlarda hep bunun dedesi şöyleydi. Bunun bilmem neyi böyleydi. Yani babası böyleydi, annesi şöyleydi falan böyle bir kan değerliliği mi diyeyim artık, hani ari ırk mı diyeyim artık, ne diyeyim yani, böyle bir olay var. Bir de ikinci sorumla ek yapmış olayım.
Evet.
Bir de atın spermi de değerli sanki.
Elbette. Bunu şöyle açıklayabilirim. Atın spermi şöyle değerli oluyor. Şimdi gen aktarımı kesinlikle var. Nasıl bir oğul babaya benziyorsa veya bir çocuk anneye benziyorsa atlarda da hız olarak, fizyolojik olarak benzerlik oluyor çocuklarında. Dolayısıyla da şampiyon bir atın, sportif başarısı çok yüksek olan bir atın çocuğunun bu derece başarı yapması da olası bir durum. Dolayısıyla aslında %100 değil kesinlikle bu arada. Bu aktarım %100 böyle olacak gibi bir aktarım kesinlikle değil. Ama tabii ki insanlar burada tay almak isterken şanslarını arttırmak istiyorlar. O yüzden de tabii ki bir şampiyon baba, şampiyon anne hedefleri oluyor bu konuda.
Peki son sorum. Hayatınızda yaşadığınız en ilginç anınız ne? Atlarla alakalı.
İlginçin yanı sıra biraz da burkan bir yanı benim için. Az önce bahsettiğim başarılarımın endurance branşında %90'ını birlikte geçirdiğim, benim de 7 senedir yol arkadaşım olan Maske, The Mask isimli atımız. Onunla ben Balkan şampiyonalarını, işte Dünya Şampiyonası'na hazırlıkları, Dünya Şampiyonası kalifikasyonlarını yaptım. Fakat Maske'nin bir gözü yok. Doğuştan da olabilir bilmiyorum ama biz aldığımızda bir gözü görmüyordu ama orada gözü duruyordu. Ama ilerleyen zamanlarda ve artan performansıyla birlikte de gözlemlediğimiz göz tansiyonu ve göz lüksasyonu olup duruyordu. Ve bu da sürekli akmasına, yara olmasına, gözünde ateş olmasına ve kızarmasına, şişmesine gibi birçok nedene sebep oluyordu. Bir süre sonra biz bu gözü aldırdık ve Maske'nin şu anda tek gözü yok. Dünya Şampiyonası'na kalifiye olduğumda Fransa'ya gideceğim. Kendimi Ankara'da bir kampa çektim. Sabah 5'ten akşam 10'a kadar atımın yanındayım ve atımın yanında bir çadırda kalıyorum. O derece sıkı bir idmandayım. Tek başımayım. Tanımadığım bir çiftlikteyim. Fakat orada bir kaza yaşadım ben. Biraz arazide denk gelinen insanlarla da birlikte bir yarış gibi bir ortam oluştu atlar arasında. Daha sonrasında ben bir yokuşu çıktıktan sonra önümde duran bir at oldu. Maskenin sol tarafına denk geliyordu. O yüzden o atı görmedi. Sağ taraftaki at beni sıkıştırınca biz öndeki ata maalesef çarptık ve takla attık birlikte. Sonrasında ben yerde yatarken Maske hala yanındaki atı geçmek için üç bacağıyla koşmaya devam ediyordu. Ve o atı geçene kadar koşmaya devam etti. Çünkü siz bacaklarınızla değil yüreğinizle koşuyorsunuz derler. Ve onu orada bana bir kez daha gösterdi. Gerçekten yaşadığım en ilginç ve en burkan olay diyebilirim. Fransa'ya yola çıkmasına bir hafta kala böyle bir kaza yaşadık ve Türkiye'deki veterinerlerin %90'ı bu rahatsızlığa Sweeney shoulder olarak geçen bir sinir zedelenmesi omuzundaki. Aynı zamanda artrit gelişti. Bu rahatsızlığa teşhis koyamadılar. Bu teşhisi koyabilen tek bir veteriner oldu. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Çoğu gören veterinerlerin yorumu da Maske'nin yarış hayatı bitti, bu kadar emek çöp oldu gibi yorumlara maruz kaldık. Ve bu teşhis koyan veteriner hekim Volkan abi, kendisine tekrar çok teşekkür ederim. İlgili bir şekilde benimle hem araştırarak, çünkü Türkiye'de teşhis konan ilk ve tek at Maske şu anda bu konuda. Benimle araştırmalarını da sürdürerek ve çok ilgili bir şekilde yürüterek Maskeyi tekrar sportif başarılarına geri döndürdü. Ve biz sonrasında tekrar çok yüksek hızlarla güzel bir yarışma bitirdik. Şu anda da tekrar hız kesmeden dünya şampiyonalarına hazırlanıyoruz diyebilirim ama hayatımın ilginç bir süreci atlarla ilgili.
Peki çok teşekkür ederiz. Bizleri kırmayıp bizlere konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim. Burada sizleri ağırlamak çok güzeldi.
O zaman önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.